Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Birol hocamla beraber bir maceraya atıldık ama iyi mi yaptık, kötü mü yaptık zaman gösterecek. Acarlar Longoz Ormanı'ndayız. Valla kamera açıktı. O iğrenç yol demeyeyim de değişik ilginç yollardan geçtik. Bir daha köy mü <laughs> demeyeceğiz birbirimize. Orada anlaştık. Neyse. Sabah altıda çıktık yola. Saat kaç şu anda ya? İyi fikir. İlk durağımız burası. dokuz elli. Yolları çok vakit kaybettik. Köy yolundan gidelim dedik ama kaç tane e, yanlış yola saptık, geri dön. Yanlış yola saptık, geri döndük. Öyle oldu. Vardır bir hayır dedik. Bakalım kaç kuruş alacaklar bilmeyeyim. Öğrenci sekiz lira, şahıs on beş lira. İyi bedavaymış. Ateş yapmak, mingil yap, mangal yapmak yasaktır diye. Evet. Geçelim karşıya. otuz kağıt. İçeri girince açarım arkadaşlar. Tekrar merhaba arkadaşlar. Longoz'a girdik. on beş lira. Buraya duyuyordum ismini. Yürüyüş parkuru. Hemen yürüyelim, gidelim, dönelim.
Babiş kapatıyorum ben. Efendim? Tamam dedik o. Hadi yavrum. Hadi canım. Oy Allah'ım.
Evet, bugün Perşembe. Bu nereden çıktı diyeceksiniz. Bir dakika, burası yürüyüş yolu çıkmıyor ki buradan bir yere. Ama neyse çekeriz. Bir resim çeker çıkarız. Yürüyüş yolu neredeyse. Şuraya çekerim, dönelim geri. Ben buraya yol sandım ama değilmiş.
Ben de öyle.
Şuradan bir çekelim. Yürüyüş yolu nerede? E, bilmeyeyim. Şöyle bir çekelim buradan. Telefonu düşürmeden.
Geri.
Yürüyüş yolu nerede? Ben orası diye girdim buraya.
Vallahi bilmiyorum hocam. Hiç bakmadım, ben kızımla konuşuyordum.
Başka yol mu var? Var mı?
Sağdan bir yerden bir, bir,
Şurası olabilir mi? İyi de orada yol yok.
bir şey vardı da bakalım.
Allah Allah. Bir yeri gösteriyordu ama nereye gösteriyor? Oradan da yok.
Şey,
Ben kayboldum.
şuradan sağdan. Şurada burası
Evet arkadaşlar, orada yol da yoktu. Biz gideceğiz, başka yer, yer gidecek yer yok.
Muhtemelen ileriden hocam.
Allah Allah. Piknik yapa yasaktır diyor. Bir sürü masa var. Dur bakayım, orada bir yol görüyorum sanki. Evet.
Buradan baş.
Var imiş. Parkur başlangıcı.
Evet, parkur başlangıcı. Oo, spor ayakkabı giymedik. Yorar mı? Kaç kilometrelik?
Bak arkadaşlar, bunu sizin için geziyoruz. Geldiğinizde yabancılık çekmeyin. Siz yol aramayın diye biz arayıp buluyoruz.
Sizin için yoruluyoruz. Sizin için yoruluyoruz.
Tabii yani. Hiç masraftan kaçırmıyoruz. Evet, reklam kısmını e, geçelim. Bir olacağım. Ana yol sürücü kursunun
Oley!
sahibesi, sahibi.
Estağfurullah.
Her türlü ehliyetlerinizi, e, tır var mıydı?
Hariç hocam.
Tır, tır hariç.
<laughs> Arabası hariç.
Hepsine gelebilirsiniz.
İki teker, dört teker.
İletişime şu an yazarım aşağıya. Görüyorsunuzdur. Beraber çıktık. E, hocamın bugün ve yarını cumartesi uzatırsak bilmiyorum.
Yapacağız tabii hocam.
İki gün Batı Karadeniz yapacağız.
Hı hı.
Zonguldak. E, oradan Karabük, Safranbolu, Eskişehir, Bursa, İstanbul. İki güne nasıl sığacak veya iki buçuk güne bilmiyorum. Ama bu yollar mahvetti bizi. Süremizi de yedi. Bir daha şeyden, ana yoldan çıkmak yok.
Boşuna demiyorum ana yol.
Ders oldu da başta.
Bak ana yol sürücü kursu. Ana yoldan çıkmak yok.
İlk girdiğimiz yol gibi sandım ben. Ne bu ya?
İlgili girdiğimiz güzeldi. Çok güzeldi.
Yollar inşa halinde daha.
Çok güzeldi yok. Ama ondan sonra o şey atması, satması, vermesi süper oldu. Bir saatimizi yedi.
Aslında tam Ağustos mu? Eylül gireceğiz. Biraz yapraklar sararaydı. Daha iyi olurdu sanki. Biraz erken mi geldik?
Bir daha geliriz hocam, ne olacak ya?
Diyorsun, nasıl olsa yakın.
Abi nasıl olsa ya üç saat.
üç saatlik yol.
İki buçuğa indiririz onu. Köy yolundan gelmezsek iki buçuk.
Arkadaşlar burada kapatayım ben. Bu ne kadar uzun bilmiyorum. Gerçi cidden bilmiyorum. Olmazsa dönüşte de çekeriz. Haydi hoşça kalın.
Kukrişko.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Bu yürüyüş yolu çekmeyi unuttum. Hakkınızı helal edin. Bir kilometre uzunluğunda girişe geldik. Manzara bu, değişmiyor. Sağınızda Nilüfer, su, saz, tek saz. Ha, tek sazı anlatayım. Kapanışı yapalım. Amerika'da Texas var biliyorsunuz. Onun ismi nasıl çıkmış biliyor musunuz? Bizim Temel gitmiş oraya. Amerika'ya gezmeye gitmiş. Bakmış her tarafta saz. Bu ne ya, bu tek saz demiş. Oradan Temel'i duyanlar, aa demiş güzel isim. Burası Teksas olsun demişler. Gülebilirsiniz arkadaşlar. Espriydi. Evet, burası için e, uzaktan gelinmez arkadaşlar. Ancak yol üzeri bir yere gidiyorsanız uğrayın. Onun haricinde ay ben İstanbul'dan kalkayım. Ya Acarlar Longoza varmış. Çok güzelmiş, şöyleymiş, böyleymiş değmez. üç saat gel. Şu bir kilometreyi yarım saat bile sürmedi ki bizim. Yürü. Ya bitti. Ee, yok. Tek başına için gelinmez arkadaşlar. Aklınızda olsun. Aynı fikirde miyiz?
Kesinlikle.
Sayın hocam.
Kesinlikle.
Öyle arkadaşlar.
Hayatta gelinmez.
Ve ana yoldan ayrılmayın. <laughs>
<laughs>
Ana yoldan ayrılmayın. Gene biz motor iyi iş yaptık. Araba olsa takur tukur takur tukur. Neyse arkadaşlar, goy goy başladık gene. Şimdi nereye gidiyoruz? Yollarda var şelale melale şeydir ama bizim e, çok vakit kaybettik. Burayı kapatmamız lazım. E, Karasu'dayız zaten, yakın. Oraya uğramayacağız. Ereğli'de cehennem ağzı mağaraları var. Oraya uğrayacağız, hemen girip çıkacağız. Oradan Zonguldak. Tahmin ediyorum Zonguldak'a geçeriz. Karabük Safranbolu'da kalırız tahmin ediyorum. Çünkü e, bunların niye anlatıyorum ki size. Neyse dinleyin işte. E, çünkü Karabük'ten Eskişehir bayağı bir uzun. Onu yapam kapatamayız. Bugün kapatamayız. Zorlamaya gerek yok. Bakalım. Yani niyetimiz Karabük ya da Safranbolu, zaten ikisi yan yana. Konaklama orada gibi görünüyor. Tabii zaman gösterecek. Geldik zaten çıkışa. Evet, cehennem ağzında. Beğenmediğim ismi bu arada. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Şöyle şuraya göstereyim.